Rogu heal atmama muhabbeti neydi? <laughs> Ya 2016 Wildcard'ında ben Rogu'ya gıcıktım ya. Adamın yaptığından böyle şey olmuyordum böyle hani çok üstüne gitmek istemiyordum önceki günden dolayı da bir fail'ı vardı işte. Çok fazla detaya girmeyelim. Her neyse tilttim adama bildiğin. Böyle 2v2'de öldüreceğiz adamları. Ya yemin ediyorum parmağım F'nin üzerinde heal'a basasım gelmiyor. Heal'a bassam direkt öldürüyoruz adamları. Heal'a bassam böyle ulan ölsek mi falan oluyorum. Ben bildiğin self-destructive bir şeyim vardı. Psikolojim bazı zamanlar direkt harbiden yargıyı dağıtasım geliyordu. Kim olursa ona da yani orada bir heal var. Neyse ki oyunu kazandık, sonra yapmadım. Topladım kendimi de. Vallahi heal'ı basamadık orada ya tiltten. F üzerinde yemin ediyorum parmağım kilitlenmiş. Lan bir yerden birisi diyor bas, basma basma tilt olalım biraz daha falan gibisinden çatışmalar yaşıyordum içimde. O yüzden basamadık ya.
Aa, çok özür dilerim.
Karanlık tarafım kazandı. Babacığım.
Babacığım. Çok özür dilerim. Öncelikle senden. Sonra kendimden, herkesten amına koyayım.
Şeyin, Rogu'nun gözleri dolu video var ya. Turnuva bitmiş sonra ağlıyor çocuk.
Şükrü şey diyordu gelip. Üzülme oğlum, ne olacak zaten relegate oldun geldin final oynadın burada. Sevin, hayatına devam et amına koyayım diyordu.
Harbiden ya. Ben de ona gıcık oldum lan işte. Seni Relegate'den alıp takıma koyduk, yardım ettik. Bir yandan da ilgilendik, buliledik ama ilgilendik en azından.
Pezevenklerin elinden gitti kaldım.
Bırakmadık seni. Gittin lan orada bıraktın bizi troll.